Zavallı Caillou'ya bir bakın, bisikletinden düş. Bugünkü hikayemizin adı Caillou yaralanıyor. Caillou ve babası bisiklete binmeye gidiyorlardı.
Bu kaskı başından hiç çıkarmamalısın, tamam mı? Pekala.
Evet, tamam.
Çok güzel. Gitmeye hazır mısın?
Evet. Merhaba Bay Hinkle.
Sana da merhaba Caillou. Ne güzel bir bisiklet. Nereye gidiyorsunuz?
Parka doğru gidiyoruz.
İyi gezmeler.
Teşekkürler.
Ne yapmamız gerekiyor?
Önce sola, sonra sağa, sonra tekrar sola bakmamız gerek.
Evet, çok doğru.
Caillou karşıdan karşıya nasıl geçildiğini söyleyebildiği için çok sevinmişti.
Ne tesadüf. Bu Sera.
Merhaba Caillou.
Merhaba Sera.
Caillou, Sera gibi bisiklete binebilmeyi çok istemişti.
Aa, bana bak babacığım.
Caillou, nereye gittiğine dikkat et.
Aa!
Ha? Aha. Yaralandın mı?
Caillou ciddi derecede yaralanmamıştı ama babası onu izlerken bisikletten düşmek onun hoşuna gitmemişti.
Hayır. <laughs>
Artık eve gitsek iyi olur.
Babası dizini sardığı için Caillou kendini daha iyi hissetti.
Şimdi daha iyi oldu. Bir saniye daha bekle canım.
Nasıl gidiyor?
Bak baba, annemden bana bant takmasını istedim.
Parmağına da mı bant taktın yoksa?
Annemden parmağıma da bant takmasını istedim.
Sanırım daha fazla banda ihtiyacın yok.
Yok anneciğim.
Merhaba Bay Hinkle, bakın.
Şuna bak, dirseğinde küçük bir şirin dinozor görüyorum. Ve de dizinde.
Ve parmağımda da var.
Eminim sokaktaki diğer çocukların hepsinden daha çok senin dinozorun var. Kendinle gurur duymalısın.
Hmm.